Merhabalar, bugün günlerden truf. Trufu hazırlayabilmek için ilk önce tenceremize kremamızı koyuyoruz ve ocağın altını yakıyoruz. Kremamızın ısınması tam kaynamadan kaynar dereceye gelmesi gerekiyor. O bu arada ısınırken biz kullanacağımız çikolatalarımızı küçük parçalara ayırabiliriz. Parçalara ayırdığımız zaman erimesi daha da kolaylaşacak, işimizi kolaylaştıracak. Bütün bütün de atabilirsiniz ama işinizi kolaylaştırmanız için küçük parçalara ayırmanız daha iyi olur. Zamanınızı da değerlendirmiş olursunuz bu arada. Oldukça pratik bir küçük tatlı yapıyoruz, atıştırmalık yapıyoruz aslında. Çocukların çok seveceği. Kremamız ısındı. Altını iyice kısarak çikolatalarımızı içerisine koyuyoruz. Yavaş yavaş ve sürekli karıştırarak bütün çikolataların içerisinde erimesini sağlıyoruz. Akıcı bir sos haline gelecek. Belli bir ısıya geldikten sonra ocağınızı kapatabilirsiniz. Kremanın ısısıyla pişmeye devam etsin. Yoksa çikolata kesilebiliyor. Sürekli karıştırarak eridiğini göreceksiniz. Hiç acele etmeyin. Tüm çikolatalarımız eridikten sonra ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan çikolata sosumuzun içerisine küçük küçük parçalara ayırdığımız hazır kekimizi ilave ediyoruz ve iyice ezilmesini sağlıyoruz. Güzel bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Ben burada hazır kek kullandım. Pastaban denilen keklerden kullandım. 1,5 tanesi, yani içerisinde 2 tane var biliyorsunuz paketin, 1,5 tanesi yeterli oluyor bu ölçüye. Ama ben hazır kek kullanmak istemiyorum derseniz 2 yumurtadan yapacağınız bir pandispanyayı da içerisine ilave edebilirsiniz. Daha sağlıklı olur tabii ki. Tamamen iyice ezilene kadar karıştırıyoruz.
Pütürsüz bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Artık hazır hale geldikten sonra kapağını kapatıp buzdolabında en az 5 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Buzdolabında bıraktıktan sonra artık en zevkli kısma geliyoruz. Şekil vermeye başlayacağız. Bunun için tatlı kaşığı kullanmanızda fayda var. Hem küçük oluyor, lokmalık oluyor, hem de hepsinin aynı boyda olmasını sağlamış oluyorsunuz. Elinizde istediğiniz şekilde yuvarlayın ve süslemede ne kullanmak istiyorsanız elinizin altında önceden lütfen hazır bulundurun. Görüyorsunuz biraz sert ama çok beklerseniz oda ısısında çok fazla yumuşayabiliyor ve şekil vermenizi zorlaştırabiliyor. Onun için dolaptan çıkarır çıkarmaz bu şekilde kullanmaya başlarsanız kendi işinizi kolaylaştırmış olursunuz. Çok az miktarda gibi görünüyor ama oldukça fazla çıkıyor. Oldukça da doyurucu. Ben bugün Hindistan cevizi kullandım. Çocukların sevdiği hazır şekerlemelerden kullandım. En son ceviz içi kullandım. Yeşil fıstık da çok yakışıyor. Tümünü en son bitene kadar bu hale getirebilirsiniz. Afiyet olsun.